Bitcoin tabii Fed'le beraber ciddi bir atak yaptı. Burada 51.940'tan zaten daha önce bahsetmiştik. Demiştik ki bu hareketle beraber oradan alınabilirdi. Önemli bir noktaydı. Kademe kademe toplanabilirdi ve şu anda 60.000'in üzerine kadar çıktı. Hareketli ortalamamız burada 20 ortalamamız 59.000 seviyesinde. Zaten 57.400 bölgesi önemli bir bölgeydi bizim için. Geçtiğimiz hafta bu yükselişi yaparken yine burada bakın bir tutunma gördük. Kırmızı mumu görüyorsunuz. Şurada geldi, fiyat tutundu tekrardan. Fed'in de işte faiz açıklamasıyla beraber Bitcoin tarafında yeni bir hareketlenme başlamış oldu. Peki bu hareket devam edecek mi? Şimdilik devam edecek gibi görünüyor değerli izleyenler. Tabii önümüzde bir ABD seçimleri var Kasım'da. Artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ama bu yükselişin yeni bir işte 71.244 bölgesine kadar, yani 70.000 seviyesine kadar ben bir yükselmesini beklerim. Artık ondan sonrasına karar verecek. Ne kadar sürede olacak bunu tabii izleyip göreceğiz. Ama şu anda Bitcoin'de hava pozitif ki zaten bunu birkaç hafta önce söylemiştik değerli izleyenler. Anlatmıştık. Yani bu bölgeleri bir daha göremeyebiliriz. Ufak ufak alımlar tercih edilebilir. Mantıklı altcoin'lerde tercih edilebilir diye. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan. Dolayısıyla o dönemlerde bizi dinleyenler zaten parayı kazanmış oldular. Bunu da Bitcoin için söylemiş olalım.